Bugün sizinle yaptığım animasyonu izleyeceğiz. Arkadaşlar, diğer animasyonum olmamıştı. Bu seferki hani animasyonun devamı vardı. Yani bazı seslendireceğim yerleri seslendireyim. Hani şimdi yani gidiyor yani Springtrap'ın yani ruhlardan kaçıyor. Ha, ha. Ha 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 ha. Ha, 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 help! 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 otuz yıl sonra. Aa, aa, gidiyor şu an arkadaşlar. Şurada çakmak yanıyor yanlışlıkla, etraf yanıyor. Pilavı Springtrap altıda zaten her yeri parçalanmış halde. Arkadaşlar, yanıyor burada şu an her yer. Ve bitti. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.